Merhabalar, teknoloji boyun haberlerini sunduğum podcast'ime hepiniz hoş geldiniz. Sizi hiç bekletmeden ilk konuma geçiyorum. İlk konum Cyberpunk hakkında bir sürü gelişme oldu. Toplam 3 alt başlığa ayırdım. Bu 3 alt başlıkla beraber size Cyberpunk hakkındaki gelişmelerden bahsedeceğim. Bu hafta gündemin gerçekten de en fazla dikkat çekilen konularından biri oldu. Benim de dikkatimi çektiği için bu konuları aldım. İlk alt başlığıma baktığımda Cyberpunk 2077 1.2 yaması yayımlandı. Bu yamayı zaten çoğu kişi duymuştur diye düşünüyorum. Ve 1.2 yaması gerçekten de 29 GB'a varan bir boyutuyla bize ulaştı. Ve toplam 484 hata düzeltmesi yaptı. Yani 30 GB bir güncelleme ile 484 hatayı düzelttiklerini söylediler. Ve baktığımda dinamikleri, oynanışı, hikayesi ve sürüş dinamikleri hakkında görev yapısı gibi birçok düzeltmelere gittiklerini gördük. 484 hatanın hepsini görmek istiyorsanız podcast'imin açıklama kısmındaki gerekli linke tıklarsanız o linkten Cyberpunk 2077'nin 1.2 güncellemesindeki bütün hatalarını görebilirsiniz. Ve konsol kısmında 473 tane iyileştirmeye gidildiklerini söylediler. PC kısmına baktığımda sadece kendine has olarak 11 tane iyileştirme yaptıklarını söylediler. Şimdi bu iyileştirmelere baktığımda gerçekten de çok fazla bir hata düzeltmesi olmuş. Şu an bunu görüyoruz ki, yani somut bir şekilde görebiliyoruz ki oyun gerçekten de çıkmaya hazır değilmiş. Hataları da az çok bakarsanız gerçekten de çok büyük hatalar olduğunu görebilirsiniz. 484 hatadan bahsediyoruz zaten. Siz oyunu oynadıysanız hangi hataları gördünüz? Bunu benimle paylaşmak istiyorsanız YouTube platformunda yorumlar kısmında bana yazabilirsiniz. Eğer siz şu an herhangi bir podcast platformunda beni dinliyorsanız platforma özelleşmiş yorum kısmından da bana ulaşabilirsiniz. Eğer sizin dinlediğiniz podcast platformunda yorum alanı yoksa Instagram hesabımdan bana ulaşabilirsiniz. Instagram hesabımdan düzenli olarak paylaşımlar yapıyorum. Orada teknik bilgiler vermeye çalışıyorum sizlerle beraber ve orada hızlı şekilde haberleri sunabiliyorum. Mesela bazen sınırlı süreli indirimler oluyor, bedava oyun veriyorlar. Bu gibi şeyleri orada hızlı bir şekilde size aktarabiliyorum ve siz hızlı bir şekilde bu haberlere, bu projelere ulaşabiliyorsunuz. Bu yüzden Instagram hesabıma sizi davet ediyorum. Instagram hesabımda Reels videolarımla beraber teknik bilgiler size vermeye çalışıyorum. Elimden geldiğince sizlere fayda sağlamaya çalışıyorum ve bu faydayı sağlarken de tabii ki de ben de zevk aldığım için bu işi yapıyorum. Konuma geçtiğinde donanım tarafına baktığımda AMD ekran kartını artık RTX özelliğini aktif hale getirdiler Cyberpunk 2077'de. Ben oyun ilk çıktığında oynamıştım ve oyun ilk çıktığında da gerçekten de çok fazla hatası vardı. Ama benim gözüme batacak, gerçekten de oyun kalitemi düşürecek hatalar olmadı. Tabii ki de yapay zeka gerçekten de kötüydü. Ama yapay zekaya dikkatli bir şekilde bakmazsanız zevkiniz düşmüyor. Tabii ki de bu hafifletilecek bir şey değil. Yapay zeka gerçekten de güzel olması gerekiyordu. Ama ben oyunun hikayesi için oynamıştım. Yani ben genelde zaten RPG oyunlarının tamamını, siz de öylesinizdir, Hikaye için oynarız. Oynanış tabii ki de önemlidir. Grafikler tabii ki de önemlidir ama asıl önemli konu hikayedir. Ben Cyberpunk 2077'nin çıktığında gerçekten de çok hatalı olduğunu biliyordum. Bilerek oynadım bunu. Bu yüzden de o kadar fazla hatalara bakmadım. Yani eğer hatalara baksaydım eminim daha zevk alacaktım oyundan. Bu yüzden oyun ilk çıktığında hatalarına bakmadım. Ama şu an umarım düzeltilmiştir. Ben şu an oyunu deneyimleyemedim ama hataları düzeltti mi düzeltilmedi mi? Ben sadece oyun oynadım. Kenara çektim, bıraktım. Ama siz eğer oyunu gerçekten de almak istiyorsanız birçok bloglarda, forumlarda kendi deneyimlerini yazan, 1.2 güncellemesinden sonra kendi deneyimlerini yazan birçok kullanıcı olmuştur. Bu kullanıcılara bakabilirsiniz, oradaki yorumlara bakabilirsiniz. Bu yorumlarla beraber Cyberpunk 2077'yi alabilirsiniz. Tamamen size kalmış bu. İkinci alt başlığıma baktığımda Cyberpunk 2077 PlayStation mağazasında biliyorsunuz kaldırıldı. Yaklaşık 3,5 aydır bu oyunu PlayStation'da oynayamıyorsunuz. Gerçekten de oynanamaz durumda zaten. Bu yüzden oyun ilk yayınlandıktan sonra hemen PlayStation bu oyunu kaldırdı. Tamamen PlayStation'a özel bir olay bu. Yani CD Projekt Red'e bağlı bir şey değil. Yani PlayStation bunu böyle istediği için oldu. Şu an istese Cyberpunk 2077'yi CD Projekt Red değil PlayStation şirketi mağazasına ekler. Yani CD Projekt Red tarafında olan bir sorumluluk değil. Ama tabii ki de oyunun kötü çıkması tamamen CD Projekt Red'e bağlı. Oyunun PS Store'un ne zaman gelecek hakkında CD Projekt Red yine böyle bir açıklamada bulundu. Bu açıklamaya baktığımda bize bağlı olmadığını, PlayStation ne zaman isterse o zaman PS Store'a koyacağını söyledi. Yani az önce dediğim gibi CD Projekt Red'e bağlı bir şey değil. Umarız en yakın zamanda gelir. 1.2 güncellemesiyle beraber bence PS Store'a yakın zamanda geleceğini düşünüyorum. Ama şöyle de bir sorun da var. En optimize olan hangi platformda Cyberpunk 2077 oynarım derseniz PC platformunda oynamanızı tavsiye ederim. Çünkü gerçekten de konsol tarafında optimizasyonu çok kötüydü. Ben oynadığım zaman PC tarafında da optimizasyonu kötüydü ama genelde konsol tarafında oyunlar çıktığında bir downgrade olur. Yani bu downgrade yüzünden de oyunun optimizasyonu düşüyor. Tabii ki de bunlar iyi denetlenmediği için bu sorunları yaşadık. PC tarafında da aynı sorunları yaşadık ama konsol tarafında gerçekten de daha kötü bir durumla beraberdik. Çünkü orada kaplama neredeyse yok denecek kadar azdı. Tabii ki de PC platformunda da bazı eksik kaplama sorunları yaşandı. Ama 1.2 güncellemesiyle bunu düzelttiklerini söylediler. Umarız 1.2 güncellemesiyle beraber bu hataları düzeltmişlerdir ve kendini hızlı bir şekilde CD Projekt Red toparlar diye düşünüyorum. Üçüncü alt başlığa geldiğimde benim gerçekten de üzüldüğüm bir konu bu. CD Projekt Red Cyberpunk Online'dan vazgeçtiğini söyledi. Bunun en büyük nedenini tabii ki de politikasını değiştirdiklerini söylediler yakın zaman önce. Bu politikaya bağlı olarak 2022 yılında çıkması vaat edilen online modu süresiz olarak rafa kaldırdılar. CD Projekt Red'in CEO'su Cyberpunk 2077 Online hakkında şöyle bir açıklama yaptı. Daha önce bir sonraki büyük oyunumuz çoklu oyunculu bir Cyberpunk oyunu olacağını söylemiştik.
Fakat bunu tekrar düşünmeye karar verdik. Yeni ve farklı yaklaşımımızın göz önünde alındığında öncelikli olarak büyük bağımsız bir online oyun yerine bir gün tüm servislerimiz için online modu olacak halde çıkmayı hedefliyoruz dedi. Ekstra olarak şu açıklamayı da yaptı. CD Projekt Red her zaman olduğu gibi birinci kalite RPG oyunlarda devam edecek. Planlarımızda tek değişiklik olan şey online moda karşı tutumumuz dedi. Benim düşüncelerim ise Cyberpunk 2077 ilk tanıtıldığında online modunun da çıkacağını söylediler ve online modunu ben gerçekten de çok merak ediyordum. Sırf bunun için bile online modunu alabilirdim. Ama CD Projekt Red online modundan vazgeçtiğini söyledi. Gerçekten de kötü bir durum ama şunu da düşünmemiz gerek. CD Projekt Red gerçekten de mali sorunlar yaşıyorlar şu an ve adli sorunlar da yaşıyorlar. Biliyorsunuz onların verileri çalındı. Ve Cyberpunk 2077 gerçekten de kötü çıktığı için birçok yapımcı CD Projekt Red'e dava da açtı. Çünkü vaat edilen bir şey öne konulmadı. Yani fragmanlarda ve gameplaylerde oynatılan videolar gerçek oyun videoları değilmiş gibi aktarıldı insanlara. Ve gerçekten de bazı eksiklikler vardı. Bu yüzden de adli sorunlar yaşıyorlar. Ve şu an üstü kapalı bir şekilde Cyberpunk Online'la şu an biz uğraşamayız. Çünkü eğer biz onunla uğraşırsak Cyberpunk 2077'yi düzeltemeyiz demeye çalışıyor bence. Çünkü gerçekten de Cyberpunk 2077 1.2 güncellemesiyle düzeltildiğini söylüyorlar ama hala birçok eksiklik olabilir, birçok hata olabilir ve bu düzeltmeleri yaptıktan sonra düzgün olan kısımlar bozulmuş olabilir. Evet, birçok şey olabilir. Bu yüzden de Cyberpunk Online'a şu an geçemeyiz demek istiyorlar yani. Ve adli sorunlar yaşadıkları için Cyberpunk Online'a şu an gerçekten de uğraşamazlar. Ama birçok oyuncu online modunu bekliyordu. Yani Cyberpunk Online adında yeni bir oyun çıkartacaklardı ve bu online modda beraber arkadaşlarımızla oynayacaktık. Ben Cyberpunk evrenini gerçekten de beğendim. Hatalarını arka plana atarsak Cyberpunk evreni gerçekten de çok güzeldi ve bu evrenle beraber online bir şekilde arkadaşlarımızla veya gerçek insanlarla bu oyunu oynadığımızda daha fazla zevkli olacağını düşünmüştüm. Yine başta dediğim gibi güncelleme notlarını görmek istiyorsanız, daha fazla detaya inmek istiyorsanız şu an podcast'imin açıklama kısmındaki linkten o detaylara ulaşabilirsiniz. İkinci konuma geçmeden önce bu haftaki gündem diğer haftalara göre daha sakin geçti ama ben olabildiğince, elimden geldiğince bize katkı sağlayacağını düşündüğüm konuları ele almaya çalıştım ve kendi düşüncelerimin olduğu konuları size ele aldım. Yani ben şu an herhangi bir konuyu aldım ve bu konuyu size düz bir şekilde okursam siz bundan zevk alamazsanız ben de zevk alamam. Yani benim düşüncem olmuyorsa bir konu üzerinde ve ben bu konuyu alamam. Hemen ikinci konuma baktığımda Red Bull şirketinin etkinliklerinden bahsetmek istiyorum size. Red Bull'un etkinliklerinden neden bahsediyorsun diye soru sorabilirsiniz. Ben bu sorunun cevabını şimdiden söylemek istiyorum. Çünkü gerçekten Red Bull'un etkinlikleri insanları spora teşvik etmek, insanları sağlıklı bir şekilde hayatlarını devam ettirmek için birçok etkinliğe destek sağlıyor. Ve bu desteklere baktığında olabildiğince kendini yenilemeye çalışıyorlar. Yani güncel tutan bir şirket kendini ve sosyal medya platformlarında, web sitelerinde düzenli olarak paylaşımlar yapıyorlar. Ve bu paylaşımlara bakmak istiyorsanız şu an podcast'imin açıklama kısmındaki linkten Red Bull'un web sitesini bulabilirsiniz. O web siteden de birçok sosyal medya platformu Red Bull şirketi var.
Oradan da sosyal medya platformlarına ulaşabilirsiniz. Red Bull'un etkinliklerine baktığımda benim için en önemli ve insanlık için de gerçekten de çok önemli bir konuyu ele aldım. Red Bull sürdürülebilirliği gerçekten de çok iyi yaptığını düşünüyor ve verilere baktığımda gerçekten de ben de çok beğendim. Bu konuda Red Bull çok titiz davranıyor. Tamamen çevre dostu bir şekilde işlemleri yapmaya çalışıyorlar. Biliyorsunuz Red Bull enerji içeceklerinin tamamı alüminyum kutulardan oluşuyor ve bu alüminyum kutulara baktığımda %100'ünün geri dönüştüğünü söylüyorlar. Bu verilerin tamamı ve daha fazla detayını tabii ki de web sitesinde bulabilirsiniz. Bu web siteye de dediğim gibi açıklama kısmından ulaşabilirsiniz. Ve gerçekten de bu işi zevkli bir şekilde size anlatmaya çalışıyor. Web sitelerine baktığımda gerçekten de çok enerjik ve renkli bir web siteye sahip. Ve bu web sitede gezerken hiçbir şekilde sıkılmıyorsunuz. Alüminyum kutuların kullanma nedenlerine şöyle bir baktığımda alüminyum kutular dediğim gibi %100'ü geri dönüştürülebiliyor. Ve son derece hafif olduklarını, ışık geçirmediğini ve tadı nötr olduğunu, yani enerji içeceğinin tadını bozmadığını söylüyorlar. Kompakt bir yapıya sahip ve dayanıklı ve sağlam olduğunu söylüyorlar. Bu malzemeyi kullanmak için yeterli diye düşünüyorum. İnsanlar sürekli olarak plastik kullanmak zorunda. Yani insanlar sürekli olarak hayatlarında plastik kullanıyorlar. Şu an kullandığınız telefonda bile plastik var. Kafanızı çevirdiğiniz her yerde plastik var. Bunun tabii ki de en büyük nedeni çok ucuz olması ve her şekilde girebiliyor olması. Yani siz şu an bilgisayarınızda da olsun, farenizde olsun, kulaklığınızda olsun. Yani her yere baktığınızda plastik oluyor. Çünkü neden? Çok kolay bir şekilde şekil alabiliyor. Ama tabii ki de doğaya çok büyük bir zararı var. Plastikler biliyorsunuz doğada çok geç kayboluyor. Ve Red Bull bu yüzden alüminyum kutuları tercih ediyor ve bu alüminyum kutuların %100'ünü geri dönüştürdüğünü söylüyorlar. Ve duvardan duvara üretimle beraber 13.000 ton karbondioksit emisyonundan tasarruf ettiklerini söylüyorlar. Duvardan duvara üretimden şöyle bahsetmek istiyorum. İki tane fabrika var ve bu fabrikada tamamen raylı sistemlerle ve bant sistemleriyle beraber transfer oluyor. Yani bir kısımda Red Bull üretilirken diğer kısımda mesela depo var ve bu depoya aktarılırken kamyonetler kullanılmıyor. Yani karbondioksit emisyonunu azaltmaya çalışıyorlar. Böylelikle kamyon kullanımını ve birçok aracın tabii ki de kullanımını azalttıklarında karbondioksit havaya salınmadığı için emisyon tasarrufu gerçekten 13.000 tona kadar çıkıyor. Red Bull etkinliklerinde ikinci etkinliğine baktığımda Red Bull Campus Clark adında bir etkinlik oluşturmuşlar ve bu etkinliklere baktığımda Red Bull destekleriyle bir Valorant turnuvası yapılıyor. Bu turnuvaya baktığımda zaten Red Bull sürekli olarak e-sporda da olsun, teknolojide de olsun, sporda da olsun sürekli olarak insanları desteklemeye ve birçok alanda insanlara destek olmaya çalışıyor. Ve Valorant turnuvasına baktığımda şu an üniversiteler arasında bir Valorant turnuvası var ve uluslararası bir turnuva olacak bu. 50 farklı ülkede bu etkinlik düzenleniyor ve çoğu üniversite turnuvaya katıldı. Bu turnuvalara baktığımda Türkiye'deki üniversitelere baktığımda birçok üniversite bu etkinliğe katılmış durumda ve bu etkinliğe siz de katılabilirsiniz. Solo bir şekilde girebiliyorsunuz veya ekibinizle de beraber girebiliyorsunuz. En yakın maçlara baktığımda 13 Nisan'da toplam 3 tane maç olacak ve bu 3 maça baktığımda Gebze Üniversitesi olacak, Halis Demir Üniversitesi olacak, Pamukkale Üniversitesi 13 Nisan'da turnuvalarını yapacak. Bu turnuvalara eğer katılmak istiyorsanız açıklama kısmında gerekli linke tıkladığınızda oradan etkinliğin bütün kurallarını görebilirsiniz. Nasıl katılabileceğini görebilirsiniz. Eğer turnuva bitmediyse siz şu an katılabiliyorsunuz. Eğer gerçekten de Valorant'ta bir şeyler yapabileceğinizi düşünüyorsanız ve gerçekten de zevkli olacağını düşünüyorsanız, ki ben gerçekten de zevkli olacağını düşünüyorum. Çünkü turnuvalar genelde çok heyecanlı oluyor. Kendinize güveniyorsanız ve gerçekten de ben bunu yaparım diyorsanız bu turnuvalara katılmanızı tavsiye ederim. Gerçekten de sosyal etkinliklere pandemi nedeniyle katılmamız azaldı. Online etkinlikler daha ön plana çıktı. Bu yüzden de size Valorant turnuvasına katılmanızı tavsiye ediyorum. Eğer Valorant'ı gerçekten de oynuyorsanız ve seviyorsanız bu turnuvalara katılabilirsiniz. Üçüncü konuma baktığımda üçüncü konum Among Us yeni planlarını açıkladı. Among Us'ı zaten bilmeyen yoktur. Çok güzel bir oyun. Gerçekten de arkadaşlarınızla oynadığınızda çok zevkli bir oyun oluyor. Ve bu Among Us oyunu hakkındaki projelerinden bahsetti yapımcı. Airship haritası şu an tüm kullanıcılar bu haritaya erişebiliyorlar. Among Us dünyasında en büyük harita olduğunu söylüyorlar Airship haritası. Ben düzenli olarak bu oyunu oynamıyorum ama oynamışlığım var, gerçekten de zevkliydi. Arkadaşlarınızla oynamanızı şiddetle tavsiye ediyorum. Çünkü arkadaşlarınızla oynadığınızda bu tür online oyunları daha fazla zevk alıyorsunuz. Solo oynadığınızda da tabii ki de zevk alıyorsunuz ama arkadaşlarınızla oynadığınızda daha fazla zevk aldığınızı söyleyebilirim. Güncelleme sistemine baktığımda kalıcı bir hesap geleceğini söylediler. Kalıcı bir hesap zaten şu an var. Siz şu an kayıt olabiliyorsunuz yani Among Us'a. Biliyorsunuz zaten Android platformunda ve iOS platformunda bu oyun var. Bu oyuna baktığında güncellemeler de geliyor sürekli olarak zaten. Ben kayıt sistemine biraz nötr davranıyorum. Çünkü bir kısma baktığımda düzenli olarak bu oyunu oynuyorsanız tabii ki de profilinizin oluşması lazım. Ama diğer tarafa baktığımda anonim olarak oyunları oynamayı ben daha çok seviyorum. Yani herhangi bir bilgimin oyunlara vermeyi ben sevmiyorum. Tabii ki de birçok şirket bu bilgileri sizden istiyorlar. Ama bence eğer oyun oynarken anonim olarak oyunu oynamanız lazım. Zaten sanal dünyadayız ve bu sanal dünyada anonim olarak gezmek bence daha iyi diye düşünüyorum. Diğer güncelleme notlarına baktığımda 15 oyunculu lobiler daha fazla stabil olacağını söylediler. Geliştirici stüdyo sanatçısı Marcus şöyle bir açıklama da yaptı. Bu açıklamaya baktığımda görsel tasarımları tamamen değiştireceklerini söylediler. Tabii ki de bunu yapmalarının en büyük nedeni stabilitesini artırmak oyunun. Bazen gerçekten de çok kötü oluyor stabilitesi oyunun. Tabii ki ben oynadığım, yani en son ne zaman oynadığımı düşündüğümde 3-4 ay önce bazı sorunlar yaşanıyordu oyunda. Umarız düzeltilmiştir bu güncellemelerle beraber. Yapımcı gelecekte daha ayrıntılı bir şekilde yol haritasını size paylaşacağını söyledi. Yani bizlere paylaşacağını söyledi ve halkı daha fazla bilgilendireceklerini söylediler. Yani stüdyoda neler gelişiyor, neler oluyor. Bunları daha ayrıntılı bir şekilde ve daha hızlı bir şekilde bizlere sunacaklarını söylediler. Tabii ki ilerleyen zamanlarda bu işi yapacaklar. Şu an biliyorsanız zaten Among Us PC platformunda, iOS ve Android platformlarında ve hatta Nintendo platformunda da oynayabilirsiniz. Yanlış hatırlamıyorsam Nintendo'da paralıydı. PC'de tabii ki de paralı ama o kadar pahalı bir oyun değil zaten. Yanlış hatırlamıyorsam 12-13 lira para veriyordunuz. Yine güncelleme notlarını görmek istiyorsanız şu an podcast'imin açıklama kısmındaki linkten güncelleme notlarını bulabilirsiniz.
Birçok konulardaki gerekli linkleri zaten podcast'imin açıklama kısmında bulabilirsiniz. Ama ben yine her link ihtiyacı olduğunda bunları söylemekte ihtiyaç duyuyorum. Dördüncü konuma baktığımda Summer Game Fest 2021'in tarihi belli oldu. Biliyorsunuz E3 ve Gamescom gibi aktif bir şekilde beraber insanlarla ve şirketlerle beraber bu E3 ve Gamescom etkinliklerine katılabiliyorduk. Ama şu an pandemi nedeniyle tabii ki de E3'ten de bahsetmiştim bundan 1-2 bölüm önce. Yine iptal olmuştu. Tabii ki de resmi bir açıklama yoktu ama sızdırılan bir bilgiye göre E3 de iptal olmuştu. Gamescom zaten iptal edildi. Bu yüzden de insanlar bir yerlerde toplanıp bir şeyler yapamıyorlar. Böylelikle sanal bir dünyada bir oyun festivali yapacaklarını söylediler. 2020 yılında yaptılar. Yaklaşık 3-4 ay sürdü diye hatırlıyorum. Bu yıla baktığımda sadece bir ay sürecekmiş bu etkinlik. Gerçekten kısa bir süre. Ama 4 aya baktığında 4 ayda da ne anlatabilirsin diye düşünüyor insan. Bu festivalde tabii ki de bağımsız yapımlar da oluyor. Birçok yapım buralara giriyorlar ve oyunlarını tanıtıyorlar. Tabii ki de pandemi nedeniyle gerçekten de bütün her şey durmuş durumda. Ama tabii ki de teknolojiyi kullanarak online bir şekilde her şeyi yapabiliyoruz gördüğünüz gibi. Beşinci konuma baktığımda termal macun nasıl kullanıldığını size anlatmak istiyorum. Çünkü bunun en büyük nedeni çoğu kişi zaten şu an termal macun nasıl kullanıldığını biliyor ama bazıları yanlış yapabiliyor. Bazıları gerçekten de komik bir durumda termal macunu sürebiliyor. Ve APU sistemlerden de bahsetmek istiyorum. APU sistemle GPU sistemlerine veya termal macun nasıl kullanılır bu gibi konuları size anlatmak istiyorum. Tabii ki de bunu anlatmamdaki en büyük neden belli bir süredir size donanım hakkında belirli bilgiler vermiyorum. Bu yüzden de bu eksikliğimi fark ettim ve hızlı bir şekilde düzeltmek için bu konuyu ele aldım. Ve bu konunun içeriğini neden termal macun, GPU ve APU sistemlere ayırdığını soracak olursanız bence kullanıcılar termal macunu sürmekte hala sorun yaşıyorlar. Bu yüzden de ben bu konuyu ele almak istedim. Termal macun nasıl sürülürü görsel bir şekilde size Reels videosunda paylaşabilirim. Bu yüzden de Instagram platformundan beni takip etmeyi unutmayın. Beni oradan takip ederseniz sadece termal macun nasıl sürülür değil, birçok parçayı, birçok donanımı, birçok teknik bilgiyi size orada 15 saniyede, 20 saniyede anlatmaya çalışıyorum. Gerçekten de çok aktif bir şekilde orada bölümler yayınlandığında eş zamanlı olarak Reels videoları paylaşmaya çalışıyorum. Yani her platformda içerik üretmeye çalışıyorum ve bu içerikleri üretirken de ben de zevk alıyorum tabii ki de. Konudan fazla uzaklaşmak istemiyorum. Bu yüzden termal macun nasıl kullanılır kısmına gelmek istiyorum. Nasıl sürülürü en yakın zamanda Reels videosunda paylaşacağım ama nasıl kullanılması gerektiğini şöyle söylemek istiyorum. Zaten şu an stok soğutucularda veya sıvı soğutucularda, yani siz şu an piyasadan aldığınız soğutucularda size termal macun sürülü bir şekilde geliyor. Genellikle tabii ki de bu, bazıları sadece termal macunu veriyor, siz sürüyorsunuz. Eskiden tamamen zar bir şekilde yapılmasını söylüyorlardı. Çünkü bunun en büyük nedeni tabii ki de belirli basınçlarla bu soğutucuyu tam olarak yerleştirilemiyordu. Ama şu an termal macun işlemci yüzeyine eşit bir şekilde dağılabiliyor. Böylelikle daha soğuk bir şekilde çalışabiliyor. Termal macunun kalitesini nasıl anlayacağız? Tabii ki de belli başlı şirketler gerçekten de termal macunun kendini geliştirdiler Ve bu yüzden de o markaları tavsiye etmeye çalışıyorum insanlara. Şu an burada reklam amaçlı bir haberden bahsetmediğim için markalarını vermek istemiyorum ama siz zaten çoğu şirketi biliyorsunuzdur ve bu şirketler gerçekten de termal macununda kendini kanıtlamışlar. Ama şöyle bir tavsiyem var. Karbon oranı yüksek termal macunları kullanmanızı tavsiye ederim. Onlar daha iyi bir şekilde ısıyı absorbe edebiliyorlar ve böylelikle direkt soğutucularla beraber sıcaklığı def edebiliyorlar. Bu yüzden de karbon oranı yüksek termal macunları kullanmanızı ben tavsiye ederim. APU sistemlere baktığımda APU sistemler şöyle, eğer sizin ekran kartınız yoksa ve işlemcinizin de işlemciye özel olacak tabii ki de bu. Bir grafik işlem birimi varsa tabii ki de işlemciden işlemciye değişiyor. Yine işlemcilerin neden U serisi, K serisi, H serisi olduğunu söylemiştim. Mesela Intel işlemcilerde işlemcinin sonuna F ibaresi konuluyor. Bu F ibaresi ne işe yarıyor diye soracak olursanız bu F ibaresi sizin işlemcinizin işlemciye özel bir grafik ara birimi olmadığını söylüyor. Yani siz o işlemciyi sadece işlemci kullanarak, yani ekran kartını kullanmadan bu işlemci kullanamazsınız demek istiyor. Bu yüzden de işlemci alırken buna dikkat edin. APU sistemler ise yine dediğim gibi ekran kartı kullanılmadığı sistemlerdir. Bu ekran kartını kullanmadığınız zaman işlemci size özel bir grafik ara birimi oluşturur ve ekran kartı VRAM'inizi de RAM'lerden alır. Yani siz şu an APU sistem toplamak istiyorsanız bence 24 GB'lık bir RAM almanızı tavsiye ederim ben size. Çünkü zaten RAM kullanımı oyunlarda artmaya başladı ve siz ekstra olarak işlemciden aldığınız GPU VRAM'ini tabii ki de RAM'ler karşılayacak. Bu yüzden de RAM'leri normal bilgisayarlardan daha yüksek tutmanız gerekiyor. Ama benim size tavsiyem 2021 yılında APU sistem toplamayın. GPU sistemler toplayın. Düşük bir ekran kartı alabilirsiniz ama ilerleyen zamanlarda düzeltebilirsiniz. Bu yüzden belirli başlı tabii ki de direkleri sağlam tutmanız lazım. Yani işlemci, ekran kartı gibi donanımları tabii ki de biraz yüksek tutun. Çünkü bunlar sık sık değiştirilemeyen şeyler. Bunlar pahalı şeyler. Ekran kartı pahalı bir şey. İşlemci de aynı şekilde öyle. Ama RAM'ler mesela yükseltilebilir. Bu yüzden de eğer 8 GB bir RAM'iniz varsa ve siz sadece CSGO ile oynuyorsanız size 8 GB yetebilir. Benim size yine tavsiyem 16 GB RAM'inizin olması. Bu yüzden de 8 GB'ı sonradan ekleyebilirsiniz. Ama işlemciyi tekrardan değiştirmek istiyorsanız, mesela Intel bir işlemci kullanıyorsanız şu an 10. nesil işlemcilerde biliyorsunuz LGA soketi değişti. Bu LGA soketi değiştiği için de anakartı da değiştirmeniz gerekiyor. Veya işte Intel'den AMD'ye geçmek istiyorsanız AMD'ye geçerken de AM4 işlemci tipine sahip olması lazım anakartın. Bu yüzden de anakartı da değiştirebilirsiniz. Veya işte ekran kartını değiştirmek istiyorsanız güç kaynağınız yetmeyebilir. Bu yüzden belirli başlı şeyleri en başta sağlam oturtun. Bundan sonra yine upgrade edebilirsiniz donanımınızı. Şimdilik benden bu kadar. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. İyi günler dilerim.